Sayın San, merhabalar.
Merhabalar efendim.
YouTube'a ilk içeriğimizi çekeceğiz.
Evet.
Bize Ferrari 488 Spider'ı tanıtabilir misiniz?
Tanıtabilirim. Mikrofonumu ver. Önce bir Güzel ve anlamlı bir giriş. Şimdi tabii ki kurgu. Ben bunu az önce kurguladım. Çünkü neden? Az önce kurguladığımız şey bizim ilk burada video çekmeye başladığımız zaman yaptığımız kurgu. Anahtarları karıştırıyordu. Ülkem Bey, teşekkür ederiz buradan da. Yani bu sosyal medyanın buralara gelmesinde, bunun var olmasında bayağı emeği var. Anahtarları karıştırırdı, burada bana getirirdi. Ben de şurada bir tane masam vardı. O görsellerin hepsini zaten sen şimdi araya iliştirirsin. Orada böyle getirirdi. Ben de işte önüme gelen bir tane arabadan tanıtırdım. Ondan sonra işler büyüdü, sosyal medya büyüdü vesaire derken benim zaten farklı işler, farklı kollarım var. Güzel şeyler oldu, güzel şeyler yaşandı. Burası yani içim biraz buruk. Yaklaşık 12 yıldır falan ben bu caddedeyim, bu dükkandayım. Şimdi kentsel dönüşüm kararı ile beraber çıkışımız gerçekleştirdik. Arabaları falan taşıdık. İki sokak yanda bir yer aldık. Orayı haritadan işaretle koy. Böyle gelirdim buradan, böyle geçerdim. Arabalarım orada dururdu falan. Bilmeyen adam için, şimdi anlamayan adam için bir şey ifade etmiyor ama burada bir yaşanmışlık olduğu için arkadaşlar ben öyle çok büyük varlık içerisinde gelip burada oturmadım. Yani burada yaşadığım şeyleri size anlatamam. Burada ben büyüdüm. Ben video çekmeye ne zaman başladım abi? 2 yıl oldu. Ben burada 10 yılım var, anladın mı? Büyük anılar var. Burada gerçekten çok güzel dostluklar yaşandı, çok güzel ticaretler yaşandı, çok güzel anılar yaşandı. Ama her güzel şeyin bir sonu oluyor. Umarım yeni yerimizde de böyle güzel günler geçirmek nasip olur. Hemen anlatıyorum. Arkadaşlar G kare. Tamam mı? Gel. Neden G kare çekiyorum? Dükkanın son videosu, yani buranın son videosuyla beraber G kare çekmeye karar verdim. Neden? Arkanda gördüğün araç G63 benim en çok sattığım araba. Yani bu dükkanda gerçekten İstanbul çevresinde şöyle 10 araçtan birini ben vermişimdir diyebilirim. G63 inanılmaz fazla sattım. İnanılmaz her verdiğimde çok memnun oldu bu arada. Bir ara çok fazla yükseldi, bir ara çok fazla düştü. Ama ve lakin hiçbir zaman bizi yarı yolda bırakmadı. O yüzden G kareyi çekeceğim. Abimi çek. Gencer abi çek. Herkes çok dertli görüyorsun. Ama ve lakin bozar mı sandın acılar. Oğlum arabayla da uygun giyinmişim. Görsene, baksana. Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten yapıyorum bu sporu ya bazen. Duygusal konuşmalara çok fazla girmeden arabamı anlatacağım. Çünkü siz buraya zaten eğlenmeye geldiniz. Sorular sordum size. Az önce bir tane story atmıştım. O story'nin sorularını, cevaplarını da arabada giderken hepsini yanıtlayacağız. Nedir bu araç? Arkamda duran araç. Bu araba 2600 kilo. Bu araba 2935 kilo olması lazım. Yaklaşık 400 kilo daha fazla. Bir de bunun atası var, G500 kare. G500 kareler daha çok arazi için yapılmış arabalar. Gel. G500 karelerde burada iki tane böyle büyük amortisör görüyorsun. Bunda tek amortisör var. Arazi kabiliyetleri biraz daha kısaltılmış bir araba.
Ağzımda sakız varmış. Niye söylemiyorsun lan? Linç yeriz, manyak mısın sen? Ben bu normalde sakız çiğneyen bir adam değilim. Hurma çekirdeğinin ağzımda ne işi var? Şöyle bir arasından geçelim. Arabanın farkına bak şöyle. Bu arada tamamen şova oynadığım için iki tane G koydum yanına. Yoksa hiç gerek de yoktu yani ama şovdayız. Yani şu an izlensin. Şuradaki karbon detaylar, şuradaki dodiklerdeki karbon detaylar falan bunlar sonradan ekleniyor. Bu arada bak görüyor musun çamurluktan çıkışı? Bu kadar bir çıkış var normal şartlarda. Yani bununla aynı. Bir de ek parça gelmiş bu kadar. Neden? Bunun çünkü aksı maksı böyle arkasında böyle sanki spacer koymuşsun da bu kadar tekerleği dışarı almışsın gibi bir durum var. Bu da böyle silme iniyor. Yani şöyle geldim. Bak görüyor musun? Baya benle aynı. Egzoz mesafelerine bak. Egzoz mesafelerinde de zaten arabanın ne kadar yükseltilmiş olduğunu anlayabilirsin.
Buna biraz kum mu kaçmış abi egzozun?
Kum videosunun detayına girer misin? Arabayla ölüyorduk lan. Yani arsa bakmaya gittim he ben oraya. Ben şey değildim yani. Böyle kum videosu çekeyim, arabayı batırayım falan değildim. Adam dedi ki abi dedi arsayı dedi şurada da görürsün. Bir girdim abi suya. Karadeniz arabayı aldı. Aldı yani bildiğim. Ben böyle gidiyorum, Karadeniz buraya çekiyor. Şöyle bir bagaj kapağı, zaten alışagelmiş bir bagaj kapağımız var. Buradaki bagaj kapağı tablo gibi bir bagaj kapağı. Karbon zaten detayını koymuşlar. Bunları tabii konfigüre edebiliyorsun. Bir de altına araba girmesin, kazalarda da sıkıntı yaşamasın diye böyle bir koruma demiri koymuşlar. Bu demiri de hayatta itemezsin yani. Oraya araba çarpacak ki öyle biraz yamulacak. Başka türlü yamulmaz. Şimdi kare dememizin burada mantığını sana söyleyeceğim. Şöyle bak. Bir de böyle bak. 2'ye 2 gibi gör. Aslında internete yazdığında 2.2 ama enine ve boyuna araba 2.2 2.2 gibi görebilirsin. O yüzden G kare demişler. Yanında duran araba yaklaşık 2 metre. Tamam mı? Ben 1.85'im, gördün 2 metre. Bu araba yaklaşık 2.3 yani 2.30 falan muhtemelen. Ondan mütevellit de arabaya G kare diyorlar. Bu da matematik bilgisi. Şunu görüyor musun? Şurada karbon var. Bu araba G manifaktür. Şimdi diğer arabada G manifaktür. Ortadaki araba G kare. Neyi demeye çalışıyorum? Arabadaki her şeyi o kadar çok konfigüre edebiliyorsun ki bunda bu var, bunda bu yok diyeceğim bir pozisyon yok. Sadece bunun içerisinde, içeriye gel. Açılışta şöyle bir sana kare verir. Ondan sonra bir de aynayı arkayı görebil diye kameradan verir. Neden? Çünkü arkayı çek. Arkada kocaman bir stepne var. Burada da bir tane G kare yazar. Şöyle üstüne bir tane 2 koymuşlar. Tepe aydınlatmalarımız var. Tepe aydınlatmalarıyla beraber tabii ki arazi kabiliyetleri vesaire bunların hepsi ön plana çıkıyor. Motor kaputunu açayım ikisinin. İkisinin motor kaputuna bak. Ne kadar farksız olduğunu gör. Şimdi kaputu açıyorum, gel. Modeli gördün. Hiçbir farklılık yok. Bir tek bak gel şurada. Bunu yapan adamın adı farklı. Az önce biraz gaza bastık. Motora dokunamıyorum. Çok sıcak. Oğlum biz bunu nasıl kapatacağız? Bu arabanın fiyatı bu arabadan sizce ne kadar pahalı? Videonun sonunda söyleyeceğim. Videonun içerisinde bunları durdurup yorum olarak yazabilirsiniz. Bu arada videoyla bir ürün yerleştirme yapayım. Hala takip etmediyseniz takip edin. Beğenmediyseniz de beğenin. Hype mype bir şeyler yapın. Burada o kadar emek sarf ediyoruz. Lütfen teşekkürler. Niyet ettim, niyet eyledim. G kareyi çalıştırmaya. Çalıştı arkadaşlar. Güzel. Koltuğumu bir ayarlayayım şöyle. Arkaya tepki videosu olsun diye de kamera koyduk. Çekim ekibimiz de önde.
Arkada sürpriz misafirimiz var ama ismini ve yüzünü göstermek istemeyen seyirci. Neden bu arabayı şehir içi kullanıyorum onu da söyleyeyim. Bu araba arazi kabiliyetleri çok fazla yüksek olan bir araba değil. Yani çok yüksek bu arada, şimdi şey yapmayalım da. G500 değil, anladın mı? G500 olsa git dağda tepede kullan. Uzun yol arabası da değil. Bu tamamen benim nezdimde bir şehir arabası. Yani şehir içinde gezeceğim bununla, görüntü yapacaksın. Araba o araba. Arka kameraya güneş vurduğunda böyle yansıma oluyor. Hem kapak hem kamera. Arkayı çok fazla göremiyorsun. Yani çevre hakimiyetin arabada biraz orada kesik duruyor ama öyle bir panoramik görüntü var ki önünde. Zaten cam düz geldiği için böyle ne bir derya önünü görebiliyorsun arabada ve kullanışı da diğer G ile hemen hemen aynı. Öyle çok büyük bir araba kullanıyormuş edası yok arabada. Heybetinin altında yatan o kullanıcı dostluğu beni arabaya ısındırdı biraz. Kumda keşke bununla kalsaydık lan, ne güzel olurdu. Var ya, içinden geçerdim. Bütün Karadeniz'i dolaşırdım bununla. Tabii o da bir maddi güç istiyor yani. O da aralarına girecek, kum her yerine şey yapacak. Mesela bu arabayla trafikte nasıl kalınır arkadaşlar? Alın, şehrin içindeyiz. Bildiğin yanımızdan, sağımızdan, solumuzdan motorlar geçiyor vesaire. Gayet güzel düt dütlüyorlar. Ben bir korku içerisindeyim. Herhangi biri kapı şey yapabilir. Arkaya da diğer G'yi yerleştirdim ki yani insanlar şeyi görsün. Farkını görsün ikisinin arasındaki yükseklik. Ya otobüs var yanımızda. Bak şimdi mesela Skoda'yı bir çeksene abi.
Bu da SUV.
Yani bu da bir SUV, anladın mı? Şimdi Bebek yokuşundan şöyle bir aşağı doğru iniyorum. Bu arada Bebek yokuşu yolu en bozuk, İstanbul'daki yolu en lanet yoldur yani. Herkesin kullandığı, mecbur olarak kullandığı bu Bebek yokuşundaki mantarların içerisinden geçiyorum ve mantarların hiçbirini görmüyorum. Mantar dediklerim de bu arada logar kapağı. Şuradan var ya, Ferrari ile geçerken nasılım biliyor musun? Şu F1 pilotu gibiyim, böyle geçiyorum böyle. Bak bunda hiçbir şey duymuyorsun abi. Langur lungur o hiç. Bak mis. Evet, geldik fasulyenin faidelerine. Şimdi buradan Vito ve şey nasıl geçecek abi? Bu geçti.
Mesajı yarın yokmuş gibi sürdü.
Hemen bir şu görüntüde bir fotoğraf. Güzel. İnşiraat Caddesi fotoğrafı. Bilenler bilir. Arabanın şimdi fiyatlarından bahsediyorum. Bu araba ilk satılmaya başladığında bunu bir Mercedes bayi getirdi. 2 adet getirildi. Şu an Türkiye'de de 2 adet var diye biliyorum. Yanlışım varsa yorumlara yazar düzeltirsiniz. 1,5-1,6 falan dolar bazında bu arabanın satışı oldu. Şimdi kilometre yaptı vesaire, yıl düştü vesaire derken hadi olsun 1.3. 1.3-1.5 arasına ben buna fiyat etiketi koyarım. Türkiye bandında. Dışarıda ne kadar dersen de 3'e böleceksin. Yani çok basit hesaplamak. Şunu hissediyorum arabada. Normal G'den farkını hemen söylüyorum. Bunun lastik ebatı çok büyük ya abi. Turu bazen şanzımanı çok fazla yoruyor gibi hissediyorum. Çünkü şanzımanı da o tura göre ayarlanması gerekiyor normal şartlarda. Bunu da kesin ayarlamışlardır ama ben o yükü hissettim. Yani lastik ebatından dolayı şanzımanda büyük yük var. Ben mesela offroad'da bunu zorlarsam bu araba kendini soğutmakta bence zorlanır. Otoparka giremez. Şehir içindeki herhangi bir otoparka mümkün değil. Bu arabayı sokamazsın. AVM otoparklarına girmez, valeye verecek. Onun dışında başka handikaplar: uzun yola çıktın, lastik sesi, uğultu.
Her türlü alırsın. Normal G'de de zaten 130 geçince alıyorsun. Bunda da alırsın. Artı yakıt tüketimine geliyorum. Normal G'de yakıt tüketimi ben yani yapabileceğimin en maksimumunu yaptım, tamam mı? 8 saatte Fethiye'ye girdim. 120'ye sabitledim. Hatta bazen yokuşlarda mokuşlarda kendim ayağımla böyle destekledim ki çok fazla yakmasın. Ona rağmen kışı tüketimi söylüyorum, 14 litre yaktım, tamam mı? 13.7 yaktım bunu yani. Bunu yapabildim. Bu bir beceri bence. 650 kilometre ila 700 kilometre arası yol gittim. 700 olması lazım. Bir depoyla. Depo 97 litreydi benim arabanın. 100 litrede. Bu arabayla bunun maksimumunu 100 kilometre daha geriye çekmen lazım. Çünkü bu araba 3 ton. 3 tonu götürmek de mesele. Yani veya şey yapacak, 90'la gideceksin. Bana oradan seçmece soru cevaplardan birkaç tane söyle bakalım neler diyeceğiz. Ben spontane bir şekilde cevaplayacağım.
Yıllık vergisi.
Bu arabanın yıllık vergisi atmakla beraber 6 aylık vergisini bunun 80 ile 100 bin lira arası diyebiliriz abi.
G63'ün çıkamadığı arazi yoksa neden G kareyi üretiyorlar?
Çünkü her zaman insanoğlu daha fazlasını ister. İnsanoğlu doyumsuz.
Türkiye piyasasında gerçekten G AMG binmek mantıklı mı?
Türkiye piyasasında hiçbir lüks arabaya şu anda binmek mantıklı değil.
Yeni XC90 mı yoksa Audi Q7 mi?
Ben Q7 alırım. XC90'lara bayılırım bu arada. Ama Q7 bana daha gösterişli geliyor.
Tanıtmaktan en çok zevk aldığın makine neydi?
Tanıtmaktan en çok zevk aldığım makine Mustang abi. <laughs> 68 Mustang.
Aracı bir sağ tarafa aldım.
Evet, ezanlar eşliğinde gidiyoruz.
Ömrünün sonuna kadar tek bir arabaya sahip olacaksın. Bu araba hangisi olurdu?
AMG GT 63S. Hadi bakalım. Hem taksi hızlı gidiyor. Süper sport edası var. Hem makam edası var. Her şey var arabada.
Kendi çocuğuna hayatını inşa etmesi için vereceğin 3 tavsiye ne olurdu?
Çok güzel soru lan. Birinci tavsiye, denizde yüzmesine izin verirdim ama çapasını unutmasına izin vermezdim. Çapayı bir yere atacak, o çapayı da unutmayacak ama denizde yüzebilir. Dünya bu sonuçta. İkinci öğütümü söylüyorum. Kalbine maddi hiçbir şey koymayacak abi. Manevi değerlerine daha fazla yoğunlaşması gerekiyor. Maddiyatın boş olduğunu bir yerde öğrenmesi, bilmesi lazım. 3. Abi söyle bir tane.
Yola çıktığı insanlara çok dikkat etsin.
Yola çıktığı insanlara çok dikkat etsin.
Piyasa nasıl, hareketli mi, durgun mu?
Piyasa yok.
Hangi piyasa?
Hareketli yani durgun veya piyasa yok. Eskiden de o. <laughs> Bu kumda kalmaz işte.
Kumda kalır mı?
Bununla var ya neler yaparız biliyor musun? Yani çok da ulan kuma mı soksak şunu bir gidip ya. Bir dahaki videoyu yorumlara yazın. Ona göre bu arabayı kuma sokacağım. Hadi. Yorumlarda yani şöyle 20 tane 30 tane yorum alayım. Tamam mı? Kuma sok diye arabayı sokacağım kuma. Evet, devam.
Galeri harici hangi işleri koşturuyorsun veya yapıyorsun?
Dijital ürünle uğraşıyorum arkadaşlar. Dijital ürünlerle uğraşıyorum. Dijital ürünler ne demek? Mesela sen tecrübeni pazarlayabilirsin. Eğitim oluşturabilirsin. Buna dijital ürün deniyor ve bunu nasıl pazarlayacağını da öğretiyorum esasında. Burada konusu değil, çok uzun bir konu bu. Sizi de germek istemiyorum ama ben bunun zaten eğitimini veriyorum.
Yani 2 senedir bu işi yapıyorum. 2 senedir çok memnunum. Yani böyle bir dünya varmış, anladın mı? Offline dünyadansa online dünyada para kazanma yöntemlerini araştırıp bu yeni dünya düzenine entegre olmak. Şu anda izlediğiniz pozisyonda bir tüketiciyken bunun arkasına geçip bir üretici olmak gerçekten çağımızın bence mesleği. Buraya artık bir evrilmek gerekiyor. O yüzden dijitalde para var. Dijitale girin arkadaşlar. Nasıl gireceğinizi bilmiyorsunuz da hadi reklamımı yapayım. Online Wealth Academy. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Bunun da nerede bulursunuz linkini? Benim profilimde bulabilirsiniz. Bulamazsanız da yazın, ben cevaplarlar. Yeni 2 tane projem var. Bu iki projemi de yakında duyacaksınız. Çok güzel, böyle eğlenceli bir iş daha sizin karşınıza çıkaracağım. Araba işine de abim koşturuyor. Ben de tabii ki bu meslekten geldim. Bu mesleği, yani siz beni bu meslekle tanıdınız. Bu mesleği de tabii devam ettiriyorum ama şu anda araba mesleğine, arabacılığa çok fazla koşturmanın bir şeyi yok. Yani öyle bir piyasa yok. Koşturacağım bir piyasa yok. Ben de o yüzden farklı şeylere şu an ehemmiyet verdim. Orada devam ediyorum.
Son olarak en kıymetli anın.
Büyüklerimin gerçekten, bak şimdi evde küçük bir çocuk olunca bunu anlıyorsun. Böyle bir öğüt vermeye başlayınca falan anlıyorsun. Büyüklerinizin size verdiği o öğütler var ya abi, hepsi çok değerli. O anıları kaybetmeyin. Bir tane değil, çok fazla anı var yani. Ticarette işte yaşadığın böyle en aksiyonlu anı falan, öyle bir şeyler yazmışlar. Sene 2019, tamam mı? Borçla aldığım bir arabanın, ya oraları anlatmayacağım. Oralar çok karışıktı, tamam mı? Ben o zamanlar böyle gerçekten zor zamanlar yaşadığım dönemler. Abi birinde benim 500 bin liram kaldı, tamam mı? O zaman 500 bin lira da büyük para. Adam kaçmış. Adamı yakalamaya Tiflis'e git. Bilmediğim memleket. Tiflis'te tanıdık aradım, iki tane bulmaya çalıştım. Buldum bir tane, beni karşıladılar. Gece kulübü gece kulübü gezdim. Adamın suratını gösterdim. Annemle kız kardeşimle helalleştim. Adamı buldum, o da İranlıydı. İranlılarla orada mafyatik işler. Yaşım küçük, daha kaç yaşındayım o zaman, 22-23. Gerçekten paramın peşine, ekmeğimin peşine canımı tehlikeye atıp gitmiştim.
Bu olayın bir belgeseli gelir bence abi.
Ya var ya, beni biraz konuşturun, neler çıkar.
Gelir.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz buradan iki tane daha tur atar dükkana doğru çıkarız artık.
İlk defa canlı böyle bir videoya katıldım.
Bu videoyu şimdi gör abi, bak 1,5-2 saattir çekiyoruz.
Seninle gurur duyuyoruz. Çok tatlısın, çok iyisin.
Allah razı olsun.
İkiniz de öylesiniz. Çok teşekkür ediyorum size. Ne güzel, yolunuz bahtınız açık olsun.
Allah razı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen ve lütfen abone değilseniz takip edin. Beğenmediyseniz de beğenin. Gerçekten beğenmediyseniz de beğenmeyin. Tamam, ona bir şey demiyorum. Biliyorsunuz yani çok fazla videoların üzerine düşemedim uzun zamandır. Şimdi düşmeye başladım. Güzel bir şekilde videolarımıza kaldığı yerden devam edeceğiz. Destekleyin beni diyorum. Şu aradan nasıl geçeceğiz Salih biz? Bismillahirrahmanirrahim.
Şaka lan şaka.
Bu kadardı video. Hadi kapat artık, yeter. İşimize gücümüze bakalım.